Mesela silinmeyen ameller var. Hangisi onlar? Akşam namazına yakın kerahat tesbihlerini çekmek. Silinmeyen amellerdendir. Yani kötülük yapsan bile o mühürlü dosyaya yapılır, konur. Efendimiz öyle buyuruyor. İnsanlar şu üç şey için çok pişman olacaklar. Bir, hafız olmadıkları için. İki, teheccüd kılmadıkları için. Üç, kerahat tesbihlerini çekmedikleri için. Kerahat tesbihleri akşama yarım saat 45 dakika kaladan itibaren artık çekilebilir. Akşam ezan okunana kadar çekilebilir. 100 kere en aşağı. Bir estağfurullah çeksen çok iyi olur 100 kere. 70 kere de olur ama 100 kere çekiver. Estağfurullah 100 kere. Ardından Subhanallah ve bihamdihi Subhanallahil azim. Subhanallah ve bihamdihi Subhanallahil azim. Subhanallah ve bihamdihi Subhanallahil azim. Bu acayip bir ameldir. Hiç silinmeyecek amellerden. Dinden çıkmadıkça, kafir olmadıkça hiçbir günah bunu sildiremiyor. O yazılı mühürlü dosya konuluyor, kapanıyor. Bir de ahitname duası var. Allahümme fatiras semavati vel ardı alimel gaybi ve şehade. O. Gene var. Gene aklımıza geldikçe söyleriz inşallah. Bu da silinmez. Ahitnamedir. Yani diyorsun ki ya Rabbi ben seninle inni ahadu ileyke fi hadhihi hayati dünya. Ben şimdi seninle bu dünya hayatında ya Rabbi seninle sözleşiyorum ya Rabbi. Bak Allah'la konuşuyorsun. Ya Rabbi sabah akşam okunuyor bu. Diyorsun ki seninle sözleşiyorum ya Rabbi. Enneke entellahu la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek ve enne Muhammeden abduke ve rasulük. Ya Rabbi ben şimdi seninle sözleşiyorum, ahitleşiyorum ki buraya yazıyorum ki sen birsin, senden başka ilah yok, hiçbir ortağın yok ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem senin kulundur, elçindir. Fela tekilne ila nefsi, beni sakın benim nefsime bırakma. Fe inneke in tekilne ila nefsi, beni eğer nefsime bırakırsan tukarribuni mineşşerri ve tubaini minel hayr, şer bana yaklaşır, hayırdan uzaklaşırım, ben hiçbir şeye güç yetiremem ya Rabbi diye uzun biraz 4-5 satır var herhalde. Sabah akşam bu okunuyor, ahitnamedir. Ondan sonra ahirette bu ahitname duasını okuyanlara Allah Teala özel muamele. Ahitnamesi olanlar, benimle ahitleşenler, elinde sözleşme var yani, çek var ha, anladın mı? Bir sıkıntı olsa ne yapıyorsun? Kağıt var mı kardeşim? Hani bir şey var mı elinde? İmza imza. Ha, Mevla'nın huzurunda ya Rabbi benim seninle imzam var ya Rabbi. Ahitleşmem var ya Rabbi diyerek İnşallah sabah akşam bunu okuyunca Allah Teala bu benim ahitleştiğim kulumdur. Benimle bunun sözleşmesi var. Ben buna bir şey yapmayacağım. Mevla buyuracak inşallah. Paylaşayım mı WhatsApp kanalından? Okuyacak mısınız? Ya telefonu niye kullanıyorsun abi? Aç sabah namazından sonra. İhlas, Felak, Nas, 11 Lilafi, okuyacaklarını oku. Euzu bi kelimatla, Bismillahirrahmanirrahim. Bu ahitname duasını oraya oku. Sabah akşam bir kere oku. Şeyi attık. Neydi onun adı? Seyyidül İstiğfar attık değil mi? Seyyidül İstiğfar bir alıntıla sana zahmet olmazsa. Olmuyor mu? Bir daha atarız. Seyyidül İstiğfar okuduğu gün ölse şehit. Okuduğu akşam ölse şehit. Muhakkak karşılığı cennet. Her sabah akşam bu. Ahitname. Ne yani, bir şey katalım kendimize de. İnşallah Allah kabul etsin şimdiden. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira.
Kanalımızı beğenerek ve abone olarak bu hayıra destek olabilirsiniz.